Uyumayanları yakalayalım. Evet sevgili arkadaşlar, veliler, kuzeyin uşakları. Çocuklar otur, e, dağılma, dağılma, oturduğun yerde otur lan. <laughs> Evet şu anda şu anda Nazilli Ankara yolculuğumuz devam ediyor. Her zamanki gibi bizim firmamız Mesnevi Tur yurt dışı, daha çok yurt dışı, yurt dışı. Evet kaptanımız burada, Ispartalı. Şeyma Hanım dün gece uyumamış. Gördüğünüz gibi nöbeti ben devraldım. <laughs> Hilal Hanım buradan kontrol ediyor. Ee, Eray Bey. Vay. Oğlum senin ne işin var lan burada?
Gideyim arkaya.
Ne?
Arkada ölüyordum Erdinç amca ya. Vallahi çok sıcak.
Koptu, kovdular mı seni oradan? Oo, nasıl kovdular seni oradan ya?
Çok sıcak ya. Kim kovacak beni ya?
Evet Azra Hanım nasılsınız?
İyiyim, çok eğlenceli geçiyor.
Evet Fatma şey Berine bakayım ayağın ne durumda?
Ayağım şu an iyi.
Siz şimdi şey, ne oynuyorsunuz?
İsim şehir.
İsim şehir hayvan.
Resim ne? İsim şeyi.
Evet.
Kim önde? Bakayım.
Evet, o önde.
Ben kimim? Ben de gel, gel yerine. <laughs> Lan yerine gel yerine.
Ya, ya ben burada.
Ha orada mı oturuyorsun, orada mı?
Ben arkadayım Erdinç abi.
Yok burada.
Hayır hayır. Oyunu burada mı oynuyorsunuz?
Evet.
Fatma Gül de geldi. Güzel. Devam ediyoruz. Peki çocuklar bu seyahatle ilgili e, gör, gör, şey, gözlemlerinizi, duygularınızı alalım. Kim konuşacak?
Ee, ben konuşabilir miyim?
Az da az da konuş.
E, Erdinç amca çok eğlenceli geçti ama ayrılmak e, ama ayrılmak çok zordu.
Bana bakarak konuş.
E, çünkü hani orada kaldığım aileden ve Nazilli'den hani çok memnundum. E, bu her zaman oluyor zaten. Onu çok kafaya takmadım. Çok gezdim, çok güzel geçti. Eğlendim yani.
Nazilli'nin insanları genel anlamda ne diyorsun?
Nazik.
Çok nazik, kibar değil mi?
Evet. Çünkü Naz ili.
<laughs>
Yani o yüzden.
Öyle olması gerekiyor diyorsun. Aa, güzel bir bağlantı. Belinay.
Benim de çok güzel.
Belinay e, kaza geçirdi. Evet. Langepson'da geri gelirken sağ ayağında ufak bir e, ayrık olmayan ufak bir çizik çatlağı var. Yarım alçıya alındı oradan. Evet.
Benim de çok güzeldi. Ailemden çok memnunum. Gezdim zaten. Bayağı dolaştık. Nazilli çok güzel. Çok yeşil bir yerdi.
Evet.
Ayrılmak benim için de zor oldu ama yine de ailemi de özlediğim için ayrılmak zorunda kaldım.
Mecburen peki aileler görüşüyor demek ki. Fatma Gül Hanım.
Güzeldi. Yeni bir ailem oldu yine. Bir kardeşim oldu. Eğlendim.
Daha önce sen nereye gitmiştin?
Güzel.
Bu ailede kalmış mıydın daha önce?
Kaldım.
Nereye gitmiştin?
İzmir'de kalmıştık.
İzmir'de de. Oo, sen bayağı kalmışsın o zaman. Aferin. Evet Şule Hanım sizin. Evet devam ediyor canlı yayına. Araya şeyler gel. Mecit sana da selamlar olsun. Yaylaya selam. Tuana Hanım, Tuana Hanım'ın ilk seyahatiydi. Doğru mudur?
Kaçıncı sınıftasın sen?
Dört.
Evet, yüksek ses.
Ben ikide Bosna'ya gitmiştim.
Pardon?
İkide Bosna'ya gitmiştim.
İkinci sınıftayken. Dinliyorum sen Tuana. Duygularınızı alalım. Neler hissettin bu seyahat boyunca? Duyguların nedir? Neler düşünüyorsun? İçinden ne geçiyor? Kalbinden ne geçiyor? Onları anlat.
Aslında bir şey geçmiyor da Nazilli'den ayrılmak benim için de biraz zor oldu.
Niye? Evet, niye zor olsun?
Yani şey, <clears throat> yeni ailemde bir tane kardeşim olmuştu.
Ailelerde kaldığınız için evet. İlgilendiler mi sizinle? Güzel yemekler yaptılar mı?
Evet.
Peki sonra ayrılmak zor oldu. Başka ne oldu?
Yani şey, orada bir tane kardeşim olmuştu hem yani e,
Evet, anlaşıldı. Şule Hanım, sizi alalım. Senin de ilk seyahatindi.
Benim evet.
Kuzey'in uşaklarının ilk seyahat akşını yap, ekşini yapanlar. Evet Şule, seni dinliyoruz.
Benim de ayrılmam zor oldu. Çünkü e, yeni ailem çok iyi bir aileydi. Bana iyi baktılar ve e, böyle iyi şey yaptılar.
Evet. Evet.
Gezdik, eğlendik. Yani benim ilk seyahatim güzeldi.
Mutlusun yani.
Evet,
Nazilli'yi nasıl buldun? Şehir.
güzeldi. Çok güzeldi Nazilli.
İnsanları.
Güzeldi.
Biz insanları güzel olmaz.
Şilveleri çok.
Güzel kız.
Erdinç amca şilveleri çok tatlı. Çok güzel.
Şivelerini öğrendiniz mi?
Evet.
Taklit et bakayım.
Ben bilmiyorum.
Şey neydi?
Ya, geç o zaman.
Gidiveriyorum gari.
Yapıverem gari miydi öyle bir şey?
Ne?
Gidiveriyorum gari diyorlar böyle.
Yapıverem gari.
Öyle diyorlar peki. <laughs> Buradan Necdet Hoca'ya da selam olsun. O da öğrensin pekala. Nehir Hanım, sizin ikinci seyahatinizdi galiba.
Evet.
Geçen sene İstanbul'daydınız.
Evet.
Dinliyoruz seni.
Yani güzeldi, ayrılmak zordu. Ailem çok iyiydi.
Çok iyi baktılar mı sana?
Evet.
He.
Güzel.
En çok hangi yemeği yaptılar?
Yani pide, pide yaptırmışlardı.
Ha.
Yani her gün farklıydı.
Şeyler yediniz. Peki Göksel Hanım, sizin ilk seyahatiniz.
Evet.
Sizi dinliyoruz.
Ee, çok güzel geçti. Bizi çok gezdirdiler. Ne istersek yaptılar.
En çok aklınızda neresi kaldı Nazilli ile ilgili?
Ee, gezecek yer olarak Afrodisyas'a gittik.
Evet.
Orası.
Nereye gittiniz?
Afrodisyas.
Afrodityas'a biz daha gitmedik hocalar ya. Nerede bu? Oo, biz boşuna gidiyormuşuz oralara. Evet.
Ee, çok güzel bir yerde. İyi ki gelmişim Nazilli'ye.
Evet, böylece tek başına bir işi becerebilme.
Evet.
Annene babana bir mesajın var mı?
Yok.
Ama olması lazım. Hani seni de çok çekinerek gönderdiler ya seyahate. Ne diyorsunuz artık bu konuda? Nehir zaten onu geçen sene halletmişti. Kız, bu kızlar da yeni hallettiler. Evet. Oho, burada Can Kostik var, bunu pas geç. Adam yılların tecrübesi. Tecrübe kokuyor ya. Tipe bak tipe. <laughs> Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne, ne, ne lan bu?
Oradaki aile verdi öyle kolye.
Hamsi kafa. Ha, aile vermiş.
Kolye.
Oo, özel diyorsun. Aile derken.
Kaldığımız aile.
<laughs> Evet.
Buyurun hanımefendi, sizi dinliyoruz.
Hocam benim de ayrılmak zordu çünkü e, orada yeni arkadaşım olmuştu böyle.
Ha. Tamam.
Ama hocam en çok üzüldüğüm şey onların kedisi vardı. O gitti.
Nereye gitmiş?
Hocam kaçtı.
Kaçmış. Seni görünce mi kaçtı yoksa?
Evet. <laughs> Yok hocam.
Kaçmadı. Evet. Senin gözlemlerin nedir Nazilli ile ilgili?
Ee, Nazilli çok güzel bir yer.
Nazilli'den başka nereye gittiniz oralarda?
Ee, Değirmen'e gitmiştik.
Hayır, şehir olarak orada başka yerlere de gittiniz.
Ha.
Gösteri yaptığınız yerler?
Gösteri yaptığımız yerler Aydın. At, hocam Akça mı Atça mı bilmiyorum.
Aydın'a, Atça'ya gittiniz.
Ha, Akça'ya. Ondan sonra
Atça, Sultanhisar güzel ve Aydın'a gittiniz.
Sultan gittik hocam.
Çok güzel.
Evet.
Peki, güzel gezdiniz, gördünüz. Oo, siz burayı dörtlediniz kızlar. Pardon, buraya atladık.
Evet.
Eylül Hanım, sen artık tecrübelisin. Aile, sen Makedonya'da da ailelerde kalmışsın.
Evet.
O zaman çok ağlamıştın.
Evet.
Bu sefer ağladın mı?
Hayır, hiç ağlamadım.
Oo,
Hatta bir hafta daha olsa bir hafta daha kalırdım.
kalabilirdin.
Evet.
Yalnız beni gördüğünde, ikinci gördüğünde çok sarıldım bana. Beni çok özlemişsin gibime geliyor.
Evet.
Peki, ee, nedir senin duyguların?
Ee, biraz üzücü, giderken çok mutluydum. Dönerken biraz daha üzücü oldu. Çünkü ailelerden ayrıldık.
Alıştın arkadaşlar, yeni arkadaşlar.
Evet.
Artık yazışırsınız onlarla.
Evet.
Nazilli'nin genel görüntüsü olarak genel insanlarıyla ilgili söyleyeceğim bir şey var mıdır?
Çok tatlılar. Çok kibarlar.
Kibarlar, evet.
Evet. Başka da.
İlgililer.
Evet, ilgililer.
Peki Nazilli'ye selam söylüyorsun herhalde.
Evet.
Pekala.